Hepinize merhaba arkadaşlar, ben TicklishTodd. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videoda daha birlikteyiz. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz abi? Bugün sizlerle beraber merhaba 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 dedikten sonra League of Legends'ın yeni bir bölümünü çekiyoruz. Abi mutsuzuz, niye? 975. denememizde Morgana yine banlandı ve biz yine başka bir hero oynamak zorundayız. Ay imdat ulan diyorum, yeter artık diyorum. Ne var abi bu Morgana'da bu kadar banlıyorsunuz ki? Hayır sonra bak Nautilus almak zorunda kalıyorum. Çünkü şey gidiyor Morgana banlayanlar. Abi Morgana çok stun atıyor, çok kitle kontrolü var diyorlar. Hayır sonra bu dediklerini tövbe ettirmek için Nautilus almak zorunda kalıyorum. İşler çirkinleşiyor sonra. Bir Morgana videosu çektirtmediniz abi. 975. defa deniyoruz. Ayıptır, günahtır ya. Galio supportmuş bu arada. Canlı yedim, sen zaten AP'lere karşı güçlüsün. Hayır yani oyunun zevki de çıkmıyor ki full Nautilus oynayınca. Arada bir farklı bir şeyler oynamak istiyorsun, anladın mı? Ama yani bunların anladığı değil bu. Morgana'yı banlıyor ya kitle kontrolü var diye. İki tane stun'ı var abi Morgana'nın, bir şey değil. İki tane stun. Pek çok şampiyonun iki tane stun'ı var. Anlatamıyorum bunu sizlere. Nautilus, Rell, daha büyük kitle kontrol canavarları. Sırf kitle kontrolü var diye Morgana banlanıp duruyor ve ben Morgana oynayamıyorum. Ağlayacağım, evet, oyun başlayana kadar bunun hakkında ağlayacağım. Ay bak beni daha tehlikeli bir şeye itiyorsunuz. Evet Morgana çok vurur, ileri oyunda güçlüdür, stun'ı kuvvetlidir. Kendini kötü durumlardan kurtarma yeteneği mevcuttur. Ama bak bana Zyra aldırtıyorsunuz. Zyra'nın yapıp da Morgana'nın yapamadığı şey nedir? Minyonların arkasından stun atmak. Zyra minyonun arkasından stun atabilir size. Sizi yerinize sabitleyebilir minyonun arkasından. Ve bir combo yerseniz ölürsünüz. İleri oyunda. Gerçi demin ben Nautilus'la Jinx kestim. Bilmiyorum o deminki videoyu attım mı size de.
Ayak basılmamış yollarda yürü.
Nautilus'tum arkadaşlar gene. Deminki videoda. Bilmiyorum o mu önce gelir, bu mu önce gelir, onu mu attım, onu atmadıktan vaz mı geçtim, hiçbir fikrim yok. Ama demin bir Nautilus oynadım.
Tohumlarım kök salana dek
O Nautilus oyununda da şey. Aslında bu kadar gözü kara bir şekilde girmemem lazım. Bu da bir hata. Heh. Jinx'le vs atıyordum bir yerde abi. Kraken'le Jinx'le vs atıyordum Nautilus halimle be. Mid lane'imiz Shen. İlginç.
Görünüş bazen aldatıcı olabilir.
Kırbaç atayım mı sağa sola? Hop bozdum.
Bu topraklar benim.
Hadi bakalım, biraz canlan. İşte bu. Hadi coşalım.
Dans edeyim.
İşte bu, evet. Hadi katıl bana. Biraz dağıtalım.
Hani dostların nerede? Benimkiler her yerde.
Hadi bakalım, biraz canlan.
Ben özgürken kimse güvende değil.
İşte bu. Hadi coşalım. İşte bu, evet.
İttiriyoruz. Galiba. Deniyor.
Onlar çok sürprize gebe.
Ashe tahmin ediyordu burada durduğumu. Belki de son anda gördü, bilmiyorum. Galio şurada.
Adımlarını dikkatli at.
Bir tane savaş yerlerinden bir şey olmaz.
Yabani ot. Daha görecek çok şey var.
Ama gerçi bizimki daha iyi almış minyonları. ADC'miz minyon ıskalıyor diyecektim de. Ne yapıyorsun lan burada Galio?
Ne karmaşık bir dünya.
Gerek yok. Gerek yok çok.
Umut vaat eden.
Gaza gelip hasar yemeye gerek yok. Erken oyun güçlerine saygı duyalım. Ashe sihirli yıldızlı oynuyor.
Zararsız bir çiçek işte.
AP mi çıkacak?
Bu birazcık ilginç oldu bak.
Hadi biraz yaklaş.
Vurun çiçeklerim. Yalnız bu ne?
Hayat
Xayah niye çarp var Xayah'da? Xayah'da niye çarp var? Bir insan evladı açıklayabilir mi bana?
Tohumların kök salar
Ha, bunların da canı çok az. Bizim de canımız çok az. Lee Sin şu an bir genge gelse aslında çok şey kazandırır bize de.
Orman dikenle
Bait yani, dümdüz bait. Şifayı aldık.
Adımlarını dikkatli at.
Öldün sen. Yani ilk kanı alıp karşılığında 2'de 2.
Daha görecek çok şey var.
Ben okeyim. Yani ADC'm düşünsün. Şunu aldım, üstüne bunu aldım. Oh, daha var mı benden daha keyiflisi şu an? Keşke manam dolsaymış. <laughs> Ben manam dolmadan çıkmışım base'den. Neyse anla ki diyelim. Hem ne oluyor abi? Ha, Renguş geliyormuş.
Bir dünya.
Renguş 6 mı? Yok, 4.
Ejder'e gidiyorlar.
Umut vaat eden bir bahçe.
Görüşürüz.
Dökülen her damla Vastraya kanı israf.
Eş gaza gelirsen ölürsün eş.
Işıklarından kimse kaçamaz. Zararsız bir çiçek işte.
Lee Sin uyuyor herhalde o sırada. Olur.
Hadi biraz yaklaş.
Tutturamadım. Dua et tutturamadım. Ha. Selamünaleyküm birader. Sen hayırdır ya? Ulan bir tane tutturabilsem var ya yok olacaksın da.
Hayat basılmamış yollarda yürür.
Sana kötü bir haberim var. Biz seni orada görüyoruz kanka. Abi support var, support var işte.
Hasat vakti yaklaştı.
Sadece kendim seriye bağlamam. ADC'mi de seriye bağlattırırım. Aa, giriyor muyuz lan ona? Çok açgözlülük o ya. Gitme gitme gel. Açgözlülüğe gerek yok.
Sade görünüş bazen aldatıcı olabilir.
Hocam açgözlülüğe gerek yok. Ultim yok, bir şeyim yok.
Orman pek çok sürpriz.
Eş ultisi falan gelir şimdi. Bunun önünde durayım da.
Dur. Şunu alalım, bunu alalım. Yanına bir tane bundan alalım.
Adımlarını
Öyle daha iyi olacak. Biz yokuz lan Lee Sin. Şşş. Girer aslında var ya, bir insekle eşi keser orada da. Çok iyi, çok iyi. Sıçrasını verdi ama olsun, kill aldı. Tertemiz oyun. Lan ben Morgana oynayacağım diye girdim. Bana Morgana'yı oynatmazsınız siz ha.
Çok şey var. Karmaşık bir dünya.
Alırız bunu da lan.
Neyse ki rezil olacağım bir şey yapmadım.
Sürgünler. Umut vaat eder. Sarmaşık.
Eş selamünaleyküm, ne haber? Abi em, ultim, kronometrem, her şeyim var.
Bir çiçek işte.
Şu an ben en son korkacak kişiyim ya. Aradan bir iki tane minyonu tırtıklarsam.
Hadi biraz
<laughs> Aha fight var, fight var.
kazılmış yollardayım. Tohumlarım kök salana dek bekle.
Hadi base atalım. Şuradan tarayıcı, buradan şu. Buradan bir tane bundan alalım. Hadi gidelim.
Bazen aldatıcı olabilir.
Sylas'ın durumu çok problem ya. Ne yapıyorsun sen orada tek başına?
Orman pek çok sürprize gebe. Adımlarını dikkatli at.
İki alanı birden kontrol altında tutmamız lazım. Artık 3 alanı birden kontrol altında tutmamız lazım.
Ne karmaşık bir dünya. Unutma.
Kule gitti ya.
Zararsız bir çiçek işte.
Liandry'yi bitirip geleyim ben böyle. Böyle olmaz. Kanka dalsan araya atacağım dedi. Çok iyisin aslanım benim. Bravo. Bravo. Bravo bravo bravo. Tebrik ederim. Mükemmel mükemmel.
Buraya da çiçeklerimi bıraktıktan sonra saygılarımı sunar. Hazır ADC'm yokken minyonlara vurmaya giderim ben.
Tohumlarım kök salana
Oh, XP'leri de solo aldım. Alakamız bile yok 5 pire olmakla.
ölüm çiçek açıyor. Görünüş bazen aldatıcı olabilir.
Şimdi eş, sen o koridoru itiyorsun ya. Sana doğru kabaracağım ben.
Nefesini kes.
İnanırsan beni 1v1'de alabileceğine gel. Vurun çiçekler.
Çok sürpriz.
Görüşürüz. Ya muhteşemsiniz çiçeklerim benim ya. Hı. Bu ne? 506 ne?
Adımlarını dikkatli al.
Yapacak bir şey yok. Morgana'yı banlamayacaktınız. Kimse görmedi o minyonu kaçırdığımı.
Daha görecek çok şey var.
Rengar AFK mı bırakmış? Rengar dayanamamış bu zulme.
Karmaşık bu dünya.
Eş çok gaza gelmene bakar yani, bir anda alıveririm aklını. Haberim bile olmaz. Ne haber? Nasıl gidiyor eş?
Çiçek işte.
Oo, bana dalıyorsunuz hep beraber. Vur çiçek, vur çiçek, vur, yetmedi be. Keşke Ignite atsaydım. Ignite atmadım. Ha, Zaya'yı istiyorlar belli.
Hadi biraz yaklaş.
Tüh, öldüm ya. Zaya'daki şans bende olsa plattım mı? Ah canım benim, plata şansla çıkıldığına inanmış bu.
Ayak basılmamış yollardayım.
Yapacak bir şey yok.
Sıkıcı.
Selamünaleyküm, yine ben geldim.
Görünüş bazen aldatıcı olabilir.
Selamünaleyküm. Aa, FF verdiler lan. Oğlum oynuyorduk ne güzel ya. Niye FF verdiniz? Tam anlayabiliyorum niye verdiklerini de yani. Niye verdiniz? <laughs> Aa, bu takımda kime verilir? <clears throat> Zaya verdim abi hadi. Lane'de yanımdaki takım arkadaşıma. Tabii ki de S. Git lan buff. S'imi kapatma.
Tertemiz bir S. Most damage. Hemen şöyle yazalım abi. youtube.com/ tik hop TicklishTodd youtube.com/TicklishTodd 717 abi. 717. Zyra nedir, nasıl oynanır? Buyurun izleyin, öğrenin. Zyra bıraktığı tohumların üstünde skill atarsa o tohumlardan çiçek çıkar. Attığı skill'e göre yakıncı veya uzakçı çiçek çıkabilir. Falan iyice böyle öğretici modda oynuyor değil mi? Evet efendim, izleyen herkese izlediği için teşekkür ederim. Yani ben Morgana oynayacağım diye giriyor. Morgana'yı banlıyorlar abi. Ne yapayım şimdi yani? Bir maç Morgana diye girdim, Nautilus oynamak zorunda kaldım. Bir maç Morgana diye girdim, bozdular. Bir maç Morgana diye girdim, Zyra oynamak zorunda kaldım. Bir maç daha Morgana daha oynayacağım diye girdim. Bir maç daha Nautilus oynamak zorunda kaldım. Sürekli banlanıyor abi çar. Bu hep o kurabiye yüzünden. Morgana videosu istiyorum dedi. Evren bunu duydu ve tersini veriyor şu an. Morgana'yı sürekli banlıyorlar hani. Bir çar hiç mi açıkta kalmaz lan? Neyse, çok ağladım. Kanala like atıp videoya abone olmayı unutmazsanız beni çok sevindirirsiniz efendim. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Hop, bye bye.